Adres burası Ömer Bey.
Kahvaltını getirdim.
Sağ ol kızım. Kolyeni ne yaptın kızım?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha?
Kayıp mı ettin yoksa?
Yok babacığım da kopçası kopmuştu, çıkarttım.
İyi madem. Getir ben tamir ederim. Kolyeyi sattığını söyleme sakın. Konuşsana kızım, ne yaptın?
Hiç olur mu öyle şey baba? Tamir için kuyumcuya vermiştim.
Ne gerek vardı yavrum? Getirseydin ben tamir ederdim.
Sizin ne işiniz var burada? Umarım kolyemi getirmişsinizdir.
Sen hak etmediğin şeyleri ne kolay sahipleniyorsun. Gerçi durumuna bakılınca
Yine hakaret edip iftira atmaya mı geldiniz?
sen o kadar şeyi yapıp ederken iyi de şimdi yüzüne vurulunca sorun öyle mi?
Ben size ne yaptım ha? Sizin derdiniz ne istiyorsunuz benden?
Akşam yemeğine bize geliyorsun.
Asla. Asla gelmem.
Bana bak. Ben senin yüzünden kardeşime yalan söyledim. Şimdi bu yalanı devam ettirmek zorundayım. Ama seninle.
Ben kimseye yalan söylemedim. Söylemem de. Ben kimsenin yalanına ortak da olmam. Kolyemi verin, bir daha kimse kimseyi görmesin.
Kolyeni gerçekten istiyor musun? Akşam gelirsen kolyeni de alırsın.
Zehra.
Sadece kolyemi almak için geleceğim.
Akşam altıda şoförümü gönderirim.